Evet, selam. Bugün Mount and Blade Bannerlord oynuyoruz. Ee, bakalım nasıl bir oyun. Ee, den- denildiği kadar güzel mi? Yoksa kötü mü? Oynayıp görelim. Ee, bakalım ilk defa ben de sizle oynuyorum. Ayarlardan Türkçe yaptım sadece girip. Ee, herhalde sefer deyip başlayacağız. Ee, mantıken öyle olması lazım. Sefer dedim. Ee, biraz uzun sürüyor yükleme ekranı. Anlaşıldığı kadarıyla. Çok yani uzun sürdü. Bir karakter yarat dedim iyi ki. Buradan bir, bir tık şey oldum yani. Neymiş bu? Karakterin kültürünü seç. Vlandia, Sturgia, İmparatorluk, Aserai, Kuzait, Batanya. Ormanlar yüzde on yavaşlatır. Sefere bonus, kervan, askerler T P, karlı toprak. Ben karlı yerleri severim. Karlı topraklar yüzde yirmi daha az yavaşlatsın. Öyle olsun. Tamam. Çok bir şey fark etmez yani zaten. Şöyle bir yaratma ekranı var. Ee, tamam. Çok uğraşmayacağım yaratma ekranıyla çünkü zaten sonradan değiştirebiliyoruzdur mantıken. Her oyunda öyle olur. Yani bayağı şeyli ama çok çirkin bir şey olmadığı sürece ki şu anda da çok çirkin değil zaten. Ee, ama yani karakter yaratma ekranı o kadar da detaylı değil gibime geldi bana sanki. Şu an Lord Baelish'e benziyor. Ee, şöyle bir şey yapalım. Zaten arkadan göreceğim için çok önemli değil. Saç rengini şöyle güzel bir renk yaparsak böyle olsun. Tamam. Bir de sakal koyalım. Bu nasıl sakal lan? Heh, şöyle. Tamam. İyi, güzel. Yani burada işte şöyle şöyle oynayabiliyoruz falan ama bunlar tabii çok yani detaylı değil gibime geldi. Ailen, bir boyarın yoldaşı, şehirli tüccar. Hmm. Buradan güç falan veriyor. Tamam. Avcı olsun. Güç veriyormuş. Çocukken kur- kurnazlığa verelim. Kurnaz olsun. Kurnaz ve güçlü olsun. Neymiş bunlar? Bir insanın karan... Ha, çakal çukkal tamam bun olur. Güç ve şeye odaklanacağım o zaman. Güç ver gene. Kurnazlık ver. Ee, güç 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 güç. Hmm, tamam. Güç. Yok bu kurnazlık bu güç. Tamam. Hangisi kurnazlık? Bu. Tamam. Akıncıları oyuna getirdim. İsmini gir. San...
Zatu. Let's go. Sıradaki. Tamam, hepsi kolay olsun. Ben zaten zor oyun şeyi sevmiyorum. Zorluğu. Yani zor o istersen gider M M O oynarım abi. Single player oyun kolay da oynanır yani. Niye kendimi kasayım ki? Bir anlamı yok. Gene yükleme ekranı. Kardeşim üç gündür o alçakların izini sürüyoruz. Sanırım yaklaşıyoruz. Onları yakaladığımızda dövüşmeye hazır mıyız? Devam et. Eğitime devam et. Eğitimi geç. Sence akıncıları savaşa... Eğitimi geç ya. Ne kadar zor olabilir ki? Kaybedecek zaman yok. Geç. Ne oldu lan, İngilizceye döndü. One other thing brother, we want people to... <laughs> E, güzel Türkçe çevirmişsiniz. E, bir şey daha kardeşim. E, insanların bunu ciddiye almasını istiyoruz diyor. İnsanları savaşa sürükleyeceğiz yakında diyor. E, ailemize bir şey verelim diyor. İsim verelim diyor. Soyların yaptığı gibi dedi. E dondu. Hmm, peki. Oyun gerçekten dört dörtlük e, başladı. E, bravo. Tamam. Eğitimden çık abi. Eğitim anlayınca birkaç sonra bir altın yazısı suyunu onunla paylaştın. Seyahat eden küçük bir bronz verdin. Bu parçanın neresinde odalı ilgili söyledi. Başka bir şey. Tamam. Select your family's name. Haşmetli Ata Baba. Evet. Sancağımızın simgesini kişiselleştirin. Tamam, kuş olsun. Kırmızı, mavi olsun. Da beyaz mı olsa şöyle? Tamam. Güzel. Not bad. Nereye gideceğim? Görevler. Dur. Birlik değil, görev. Klanını yeniden kur. Dinarlarını bin arttır. iki bini yirmi adama çıkar. Birinci klan rütbesine ulaş. Bir yoldaş edin. Ben hangisinden hangisini yapacağım? Kalra'daki gerçek imparatorluğun... Tamam. Hiçbir şey anlamadım. Okey. Çıkış. Buraya git bakalım. Aa, burada kim var bu? Fuharo'nun birliği Çapul. Zestea'nın çevresinde arazilerden çoğunlukla bir hakimin Faron'a git.
Asker topla. Topla bakalım. Ver lan hepsini. Bitti. Ne bu? Zestia'dan Temistos. Sürüyü Jalmar'a teslim edin. Tamam. Yani ama ben her seferinde böyle beş dakika loading screen mi bekleyeceğim? iki gram bir şeye basıp sonra böyle dıgıdık dıgıdık at sembolüyle loading screen. Evet, bağışla, seni tanıdığımı sanmıyorum. Ben Sanzatu. Sen kimsin? Ben Temistos. Tamam. Bir sorun için yardım. Jalmars köyünde on iki sheep'ten oluşan. Güzel çeviri. on iki sheep'ten oluşan bir <laughs> on iki tane koyundan oluşan. Tamam, nasıl yardım edebileceğimi söyle. Jalmars'ın sürümüzü parmak aktonan. Tamam. Bir yoldaşım, iki hiç yoldaşım yok. Tamam. on iki şeyini bizzat dümdüz götüreceğim ben. Gene İngilizceye döndü. Peki, mantıklı. Eğitim V A S D ile hareket ediyoruz. Tamam. Hmm, ne yapacağım bununla? Bir daha görev mi vereceğim bana? Dur, in. Atlan, attan in. Durur musun? Bana kısa bir sorun var. Ne var? Boş ver. Oğlum böyle bir diyalog niye koydunuz oyuna? Kısa bir sorun var. Evet, ne var? Boş ver. Tamam, süper. Yakında yola çıkıyoruz. İyi, tamam. Anladım. Grafikler bu arada çok kötü. Yani full'de oynuyorum ben ama. Şuna bak, Zestea, Dan, Osiros falan, orada semboller bir yarım kaymış. Tam Türkçe yapamamışlar. Yani Türk oyunu diye yapıyorsunuz da Türkçeyi nasıl yapamadınız? Çok ilginç. Yani benim sorunum yok da. Ben İngilizce oynarım oynamam. O nasıl bir at zıplayışı lan? Evet. Atın kontrolü Witcher'daki Roach gibi. Özürlü biraz at. Evet. İnecek misin lütfen? İn. İner misin? Arkadaş. Kontroller rezalet. Onu söyleyeyim. Ben Sanzatu. Sen kimsin? Kısa bir sorun var. Evet, ne? Bu nasıl oyun ya? Sorun var. Evet, ne var? Boş ver. E biz seninle niye konuşuyoruz ki o zaman? Anlamadım ki. Zestea'dan Chenon. Bin artık. Yine süper kahraman uçuşu yap bakayım çitlerin üzerinden. Hop. O nasıl bir at zıplayışıysa. Tamam.
Şimdi buna da gideceğim. Kısa bir sorun var. Ne var boş ver mi diyecek bana. Hemen bak şimdi tahmin ediyorum. Hemen oynat bakalım. Evet. Evet. Dur. Biraz laglı duruyor. Tamam in. Evet. Bak şimdi. Başka bir yol deneyeyim. Hakkımda pek çok şey duyacaksın. Ben Chenon. İnsanların adına konuşuyorum. Heh bak kısa bir sorun var. Ne var? Boş ver. Bravo. Çok güzel oyun. Ben ne yapıyorum şu an? Ne yaptığıma dair en ufak bir fikrim yok. Ne bu yani? Ben, ne var boş ver. Ne var boş ver simülatörü. Hakkında bir sorun var. Ne var? Boş ver. E geri döneyim bari ana adama. Zaten bir görev vermedi, bir şey vermedi. Anlamadım ki direkt oyuna attı beni. Bin tane dinar kas, iki tane yoldaş bul falan diyor. Ben ne bileyim dinarı yoldaşı. Tekrar sana geri geldim reis. Selam. Bir sorun var. Ne yapıyoruz? Kısa bir sorun var. Ne var? Boş ver. <laughs> Bana verdiğin görev hakkında. E tamam yola... Sana yumruk atamıyor muyum? Peki. E çıkayım ben o zaman. Herhalde bir yere gideceğim. Ya çıkış ekranı beş dakika sürüyor zaten. Çok güzel. Böyle donuyor çıkış ekranında. Hmm. Duraklatıldı. Peki. Şuraya gidemez miyim? Buradan buraya git işte, tamam. Duraklat. Yo, oyna. Ben bir şey duraklatmadım ki. Bu kim? Çapulcu. Ben bir şey duraklatmadım ki kardeş. Oynat hadi. Oyna. Bir süre bur- ha, dur, topraklarda bir yürüyüşe çık. Heh dur. Ünlem. Ünlem işaretine geldik. Tamam. Bir kombat mombat bir hırgür yok mu ya? Bir kombat sistemini görseydik. E gene beni aynı adama götürüyor şimdi. O gene bana bırak boş ver diyecek. Çıktım. Çok bug'lı oyun. Grafikler çok kötü. Yükleme ekranları çok uzun. Bir ton bug var. Bir süre burada bekle diyeceğim. Tamam, beklemeyi bırak. Şimdi şu köye gidelim. Tamam, bir süre bekle o zaman. Ben ne zaman hareket edebileceğim?
Tamam, beklemeyi bırak. Ürün satın al. Tamam. Tahıl al. Ne diyeyim? Anlamadım ki. Saldırgan eylemde bulun. Heh. Köyü yağmalayacağım. Ananızı sikeceğim sizin. Bekle şimdi. Eşrafı sana acı, sana erzak vermeye zorla. Tamam, saldır. Oyun çok parlak durmuyor, onu söyleyeyim de yani. Herhalde Guild Wars iki oynuyorsak sinir krizi geçirdim şu an. Evet. Hücum. on altı tane ne o? Mızraklı yirmi dört tane okçu. Selam. Ya hak. Bu ne lan? Köylü lan bunlar. Ne oldu? Allah. Kaç. Lan araya aldılar beni. Ne? E ben o kadar asker almıştım. Niye bit... Anladım. Ben üç tane mi asker alabilmişim sadece? Ha, savaşı kaybettim. Peki. Bitti. Ne oldu? Öldüm mü şimdi? Finish. Oyun bitti. Fight'ta zaten bir kasma oldu. Anlamadım <laughs> ne yaptığımı. Karakter kayboldu. Bir şey oldu. Düşman seni esir olarak aldı. Seni esir edenler artık bir kayboldu. Onlar da öldürücü bir ruh halinde değiller. O yüzden gitmene izin verdiler. Ha. Ben nereye gideceğim peki? Tamam. Sonunda hareket edebiliyorum. Sonunda. En azından hareket edebiliyorum. Tamam. T V A'ya geldik. Top. T V A'dan Talison. Konuş. Çok sıkıldım ya. Gerçekten çok sıkıldım. <laughs> Çok kötü oyun abi. Çeviriler çok kötü, grafikler çok kötü, fizik motoru çok kötü. Yani iyi olan hiçbir şey sayamıyorum. Heh, bak şimdi. Ee, ne var boş ver. Ne, ne var boş ver simülatörü. Ben tamam. Sa- sorun var. Ne var? Boş ver. Evet. sekiz sene bunu yapmak için beklemişler galiba. Anladım. Peki. Peki. İyi, seninle de konuştum o zaman. Geri dönüyorum. Ne var boş ver simülatör. Evet, görev.
Yani çok kötü oyun abi. Ne yapacağım, ne edeceğim belli değil. Yani gidiyorum. Ok işareti verdiği yere gidiyorum. Basıyorum. Ne var boş ver deyip duruyor. Hiçbir görevi yapmıyor yani. Şuradan şunu yap diyorum. Gidiyorum. Hadi yola çıkalım. Sürüyü çıkar yola diyorum. Bir şey olmuyor. Soylularla konuş diyor. Konuşuyorum. Ne var boş ver diyorlar. Klanı yeniden kur diyor. Dinar nasıl kasacağım? Ekibimi nasıl? Hiçbir şey bilmiyorum. Yani bu çok iğrenç bir oyun ya. Almayın bunu abi. Vakit kaybı. Türkler yaptı bilmem diye hype. Anca bunu zaten iki gün sonra Türkler oynar. Yabancılar deli gibi iade eder bunu. Aynı Knight Online gibi bir tek Türkler oynar bu oyunu. O da Türk oyunu diye, Türkçe diye. Rezalet, beş para etmez bir oyun bu ne yani? İade edeceğim direkt bunu. Hiç Türkler yaptı falan diye şey yapamayacağım yani. iki bin on grafikleri, iki bin on fizik motoru resmen. Hikaye yok, bir şey yok, bir ör, bir yönlendirme yok, bir şey yok. Yani eğitimde de at koştur, silah vur falan bilmem ne onun eğitimini veriyordu. Böyle bir arayüz bir şey eğitim yoktu ki. Onlar zaten çıktı burada. Yok taba bas bilmem neye bas şuraya bas diye. Çok kötü oyun yani. Çevirileri, yükleme ekranları bilmem neleri boşuna almayın bu oyunu abi. Boşuna paranız yazık yani. Düzeltilse bile bu oyun yüzde seksen indirime girer iki gün sonra. Ben söyleyeyim. Öyle izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Guild Wars iki oynamaya devam. Yani bu oyun oynanmaz. Kötü oyun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.